Daha önce hiç bir video çekimi esnasında böyle videodaki renklerin kendiliğinden değiştiğini gördünüz mü? Ya da belki dışarıda bir portre fotoğrafı çekerken modelinizin ten renginde değişiklikler fark etmiş olabilirsiniz. Ya da siz de benim gibi YouTube'a bu tarz içerikler üretiyorsunuz ve binlerce lira harcadığınız ekipmanları ve ışıkları açtıktan sonra ten renginizin birden olduğundan daha sıcak ya da olduğundan daha soğuk tonlarda çıktığını görmüş olabilirsiniz. İşin daha da kötüsü, diyelim ki bütün bu hataları, yani cilt tonlarındaki hataları çekiminiz bittikten sonra fark ettiniz. Bu videoyu çekme amacımsa şu, uzun bir süredir kendimi bu tarz bir duruma düşürmemek için yaptığım bir takım kamera ayarları var. Videonun içerisinde de bunu nasıl yapabilirsiniz size anlatacağım. Bu arada bahsettiğim taktiği dilerseniz cep telefonlarınızda kullanabilirsiniz, İsterseniz fotoğraf makinelerinizde de kolaylıkla kullanabilirsiniz. Geçtiğimiz gün belki topluluk bölümünde siz de görmüşsünüzdür. Sizlere hangi markayı kullanıyorsunuz diye sormuştum. Sebebi de aslında bu videoyu çekiyor olmamdı. Oradan sizlerle iletişime geçip bazen bu tarz video konuları hakkında fikirler de alabiliyorum. Dolayısıyla topluluk kısmını da yakından takip etmenizi öneririm. Şimdi başa dönecek olursam biraz önce bahsettiğim durumlar her fotoğrafçı için, her videocu için ya da kurgucu editör için rahatsız edici durumlar. Bu tarz problemlerle baş başa kaldığımızda renkleri eşitlemek için de bayağı bir zaman kaybetmemiz gerekiyor. Ve inanın postta bir şekilde hallederiz lafı her zaman mümkün olmayabiliyor. Elbette kanalı takip eden fotoğrafçılar ben RAW çekiyorum çok problem değil diyebilir. Ama bir noktada JPEG çekenler de var sadece veya video çekenler var ağırlıklı olarak. Onlar o zaman ne yapacak? Başlıkta da belirttiğim gibi ben uzun bir süredir otomatik beyaz ayarı kullanmıyorum. İçinizde elbette beyaz ayarı tabirini ilk defa duyanlar da olabilir. Genelde bizim kameralarımız ışık ölçümünü veya renklerin ölçümünü yaparken bizim fotoğrafını çektiğimiz sahne içerisinden yansıyan ışığı analiz ediyorlar. Yani kısacası beyaz ayarı burada çektiğimiz fotoğrafın gözle gördüğümüz renklere yakın görünmesini, doğal görünmesini sağlayan bir ayar. Eğer kendimiz kameramızın beyaz ayarını yapmak istersek de kameranın önüne beyaz bir kart koyarak veya gri kart koyarak da bunu yapabiliriz. Bu yaptığımıza kişiselleştirilmiş beyaz ayarı da deniyor ve ışık koşulları değişmedikçe de bir video çekiminde, ürün çekiminde, portre çekiminde kullanabilirsiniz. Ama bulunduğumuz ortamda böyle çok farklı ışıklar varsa o zaman ne yapacağız? Örneğin benim tepemde şu an bu ışık var. Yanda Godox'tan SL60 var. Arka planda 3000 Kelvin değerinde bir tüp ışığı var. Şimdi bu gibi farklı ışık kaynakları kameramızın ister istemez beyaz ayarının analizini doğru yapmasını da zorlaştırıyor. Ve siz kamerayı hareket ettirdikçe de kamera otomatik olarak sürekli beyaz ayarı değiştirmek durumunda kalıyor. Şimdi masanın yüzeyine dikkatlice bakın. Bunu internette satarken ceviz renk diye satıyorlar. Şimdi ışıklar ve ürün dahil olduğu anda kamera sahnede tekrar bir beyaz ayarı ölçümü yapıyor. Ve dikkat ederseniz bu durumda renkler biraz değişmeye başladı. Arka planda masanın rengi deminkiyle şu an aynı değil.
Bu fotoğraf ve video için de aslında aynı prensiple çalışıyor ve biz kameranın önüne farklı objeler getirdiğimizde otomatik beyaz ayarı düzenli olarak kendini yenileyebiliyor. Şimdi bu noktada bunu çözebilmek için yapacağınız birkaç metot var. Fotoğrafta dediğimiz gibi RAW çekersek biraz bunun önüne geçebiliriz. Sadece zaman harcamamız gerekir. Ama JPEG çekiyorsak ya da özellikle video çekiyorsak burada yapacağımız iki şey var. Ya videoyu RAW çekeceğiz fotoğrafta olduğu gibi ya da beyaz ayarımızı kilitleyeceğiz. Beyaz ayarımızı kilitlediğimiz zaman kamerada mükemmel ya da doğal renkler elde etmiyoruz. Ama kameranın sürekli renk değiştirmesinin de önüne geçmiş oluyoruz. Beyaz ayarı kilitleme özelliği şu an birçok aynasız kamerada var. Yani fotoğraf makinelerinizde var. İnternetten gördüğüm kadarıyla cep telefonlarında da bu tarz bir ayar var. Emin olamazsanız bana yorumlarda kamera modelinizi söyleyin. Ben ayarlarda var mı bir bakıp yardımcı olmaya çalışayım. Bu arada videonun açıklama kısmına da böyle markaların menülerine göre bu özelliği tam olarak nerede bulabilirsiniz ekliyor olacağım. Nispeten ufak bir kanal olmanın da bu gibi avantajları var. İnsanlara biraz daha fazla yardımcı olabiliyorsun. Ama içeriklerinden siz keyif alıyorsanız da videoyu beğenip abone olmayı veya bu alanlarla ilgilenen arkadaşınız varsa da paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdi ben kameramda bahsettiğim bu problemi beyaz ayarının kitleme özelliğine bir tuş atayarak çözdüm. Bu tuşu beyaz ayarımı kitleyip açıp kapatmak için de kullanıyorum. Hem fotoğraf hem video menüsünde bu ayarı yapmak da mümkün. Bildiğim kadarıyla birçok kamera üreticisi nedense bu özelliği fabrika çıkışlı göndermiyor. Genellikle kameranın tuş ayarları bölümünde arayıp biraz bulmanız lazım. Ben şimdi kendi kameram üzerinde detaylıca göstereceğim ama siz de yorumlara kameranızda bunu nerede bulduğunuzu yazın. Herkes yorumunuzdan faydalansın. Şimdi Fujifilm'de bunu yapmak için öncelikle display tuşuna uzunca bir basmanız gerekiyor. Diğer markalarda büyük ihtimalle bu ayarlar menüsünde tuş ayarları içerisinde falan olacaktır. Sonra bu görevi atamak istediğiniz tuşu seçiyoruz. Önce görevi atamadan aslında o hangi tuşu atayacağımızı Fujifilm'de seçmemiz gerekiyor. Benim için beyaz ayarı kilitlemede aşağı yön tuşu uzun bir süredir bu işlevi görüyor. Yani sağ, sol ve yukarının farklı atamaları var. Onlara başka videoda değinirim. Şimdi bu tuşu ben yön tuşuna atadım fakat nasıl kullanacağıma dair bunu kamerama da söylemem gerekiyor. Bu noktada tekrar ayarlar bölümüne düğme, kadran ayarları ve beyaz ayarı kilitleme tuşuna tıklayacağız. Şimdi Fujifilm bu noktada benden kamerayı bu tuşu nasıl aktif edeceğimi de söylememi istiyor. Yani ben burada tuşa basılı tuttukça mı beyaz ayarı kilitli olsun sürekli videoda, yoksa ben tuşa bir kere basayım kilitlensin, bir kere basayım tekrar açılsın mı? Şimdi özellikle video çekimlerinizi ya da video çekimlerinizde gimbal kullanacağınızı da hesaba katarsanız aslında tuşa bir kere basarak açma kapama yapmak daha mantıklı. Çünkü çok daha esnek ve pratik bir kullanım veriyor. Hani ben dolayısıyla yıllardır açma kapama şeklinde kullanıyorum ama basılı tutarak da kullanmak isteyebilirsiniz. Şimdi bütün bu yaptıklarınıza rağmen menünüz içerisinde hala beyaz ayarı kilitleme simgesini görmüyor olabilirsiniz. Belki kamerayı kendinize göre önceden ayarladınız ve orada olması gereken noktada farklı bir logoda, sembolde bulunuyor olabilir. Bunu çözmek içinse gösterge menüsü ayarları içerisinde beyaz ayarı göstergesini de seçmemiz gerekli.
Bunu yapmak için de ekran ayarları içerisine gireceğiz. Ekran ayarları içerisinde benim kameramda galiba 4. sayfadaydı. Kişisel ayarları göster diye bir menü var. Oradan beyaz ayarı kitlemeyi buluyoruz ve üzerine bir kere basıyoruz. Artık beyaz ayarı kitleme tuşuna bastığınız zaman ekranınızda o sembolü de ufaktan görüyor olmanız lazım. Ve bu noktada ışık koşullarınız değişse bile kamera kilitlediği beyaz ayarıyla çekim yapmaya devam edecek. Genelde benim beyaz ayarını yapacak çok fazla fırsatım olmazsa ben beyaz ayarını kamerada bir kez ölçüp genelde kitlemeyi ve o şekilde çekim yapmayı tercih ediyorum. Böylece Lightroom gibi platformlarda edit yaparken ya da bir fotoğrafı düzenlemem ya da videoyu düzenlemem gerektiğinde bütün fotoğraflara uyguladığım ayarları aktarmam da mümkün oluyor. Tabi bunu kullanmanın bir avantajı da özellikle editte kolay bir iş akışı sağlıyor. Yani siz benzer renklerle çekim yaptığınız için ilk fotoğrafta ışık ölçümünüzü ve beyaz ayarınızı oturttuğunuz için aslında orada yaptığınız ayarları direkt olarak bütün diğer fotoğraflara ve videolara da aktarabiliyorsunuz. Üzerine eğer sizin kreatif olarak eklemek istediğiniz bir LUT varsa veya bir filtre varsa da üzerine bütün fotoğraflarını ekleyebilirsiniz. Ama çekimler içerisinde ışık koşulları ya da yerim değişiyorsa bu sefer beyaz ayarının kilidini açıp tekrardan bir beyaz ölçümü yapmam lazım. Ve genelde o ölçümü yaptıktan sonra ben tekrar beyaz ayarını kilitliyorum. Bu arada özellikle size hatırlatmam gereken bir şey de var ki bu belirttiğimiz beyaz ayarı kitleme Fujifilm'de sadece beyaz ayarı otodayken çalışıyor. Yani beyaz öncelikli ya da farklı bir beyaz ayarı menüsü kullanırsanız beyaz ayarı kitleme özelliğini kullanamayacaksınız. Büyük ihtimalle çalışmayacaktır. Fujifilm bunu neden böyle yaptı çok ben de bilmiyorum ama belki Sony'de, Canon'da veya Nikon'da farklı bir şekilde olabilir. Belki de yazılımsal bir ihtiyaçtır. Çok yorum yapamayacağım. Umuyorum bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer işinize yaradıysa videoyu beğenip abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın lütfen. YouTube algoritması bu şekilde bu içeriği çok daha fazla kişiye gösterecektir. Kanalda fotoğraf ve video ile ilgili birçok paylaşımım da bulunuyor. Eğer içeriklerim hoşunuza gittiyse de diğer videolara da bir şans vermenizi öneririm. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.